Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz yine soru çözüyoruz.
Evet.
Hocam yine temel kavramlar mı?
Temel kavramlarda ama bu sefer basamaklarla ilgili sorular olsun.
O zaman sizdeyiz hocam.
Hadi başlayalım. İlk sorumuz şu. Aşağıda verilen tablonun hücrelerine birbirinden farklı birer rakam yazılacakmış. Dikkatli bakın, böyle renkli kırmızı ve mavi renkler var. Mavi hücrelerde yazılan rakamlar hemen sağındaki ve solundaki iki rakamın aritmetik ortalamasına eşit olacaktır diyor. Rakamlar hücrelere yazıldıktan sonra tablo tam ortasından ayrılacakmış gençler. AB ile KL iki basamaklı sayılar elde edilecek ve elde edilen iki basamaklı sayılar toplanacak ve sonuç ok yönünde gösterilen hücreye yazılacakmış. Buna göre toplam hücresine yazılabilecek en büyük değerle en küçük değerden kaç fazladır diyor. Yani birbirinden çıkaracağız gençler. Şimdi kullanacaklarımız birer rakam. Yani bizim rakamlar 10 tane 0, 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey şu. AB ve KL iki basamaklı sayılar. Yani burada A ve K'yı 0'ı kullanamayız. Buna çok dikkat edeceğiz. Ve aritmetik ortalama, bizim hani yazılarda ortalamayı nasıl buluyoruz? Aldığımız iki notu toplayıp ikiye bölüyoruz. O şekilde yapacağız. Şimdi dikkatli bakalım. B için konuşacak olursak ben burada en büyüğü bulmak istesem 9'u kullanmak isterim. Mesela A'ya 9 verdiğimi düşünün. Ondan sonra 9 ile K gibi bir sayı, yani bunun solu ve sağının toplamının aritmetik ortalaması dediği için direkt buraya ben 8 yazamam. Buraya 7'yi yazıyorum. 9 ile 7'yi toplarsam 16 yapar, yarısı da 8'dir. Aritmetik ortalamayı böyle hesaplıyorduk. Yani toplamların yarısı şeklinde. O zaman tamamen tuttu. 9, 8 ve 7. Bundan daha büyük bir şablon oluşamaz. Peki aynı mavi, buradaki K mavisi de yine aynı aritmetik ortalamayı sağlaması lazım. Yani şu B ile L'nin toplamının yarısı yapacak. 8 ile neyin toplamının yarısı 7 yapar? 6. 8, 6 daha 14, yarısı da 7 yapacaktır. Bakın çok rahat bir şekilde ardışık olarak geldi. 9, 8, 7, 6 gibi. Peki 2'ye böldüğümüz zaman sayılar neler gelecektir? 98 gelecek. Diğeri de 76 gelecek. Bu en büyük sayıyı oluşturacaktır. Toplarsak 8, 6 daha 14'ün 4'ü elde var 1. 9, 7 daha 16, 17, yani 174 buluyoruz en büyük için. Şimdi tam tersini yapalım. Yani en küçüğü kullanacağız. Şimdi dediğim gibi sıfırı çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Ben burada sıfırı A'ya kullanamam. B'ye de kullanamam. Sebebi de şu. Çünkü A ile K'yı toplayacağım. 2'ye böldüğüm zaman 0 gelmeyecektir tabii ki de. Bu durumda kullanabileceğim tek yer sanki L gibi görünüyor. Yani L'yi ben buraya yazabilirim 0'ı. O zaman B'ye de 2'yi koyarım. 2 ile 0'ın toplamı 2 yapacaktır. O zaman buraya da 1 gelir. Yani bundan daha küçük bir sistem Oluşturamayız. Peki A'ya ne koyacağız? A'ya da 3 yazarız. Çünkü 3 ile de 1'in toplamının yarısı ortadaki sayı 2'yi verecektir. Bakın yine dikkatli bakacak olursanız ard arda geldi sayılar ve sıfırı da kullanmış olduk. Yani sıfırı tabii ki de ben de K'da yazmak isterdim ama basamak düşer. B'de ya da L'de yazmanın da bir anlamı yok çünkü zaten birler basamağındaki verisi aynı sonucu verecektir. O zaman 32 ve 10'un toplamı en küçük değeri verir. Bunu da toplarsak 42 yapacaktır. Soru şeyi soruyordu. Birbirinden farkı ya da kaç fazladır diye sorduğu için bir çıkarmamız gerekecek. 174'ten burada yazalım. 42'yi çıkaracak olursak 4'ten 2 çıktı 2, 7'den 4 çıktı 3 ve 132 sonucunu buluruz. Yani C seçeneği bizim için doğru cevap olacaktır gençler. Evet, ikinci örneğimiz rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir doğal sayının en büyük rakamı ile en küçük rakamı arasındaki farka o sayının rakamsal genişliği deniyor. Buna göre rakamsal genişliği 6 olan kaç doğal sayı yazılabilir diyor gençler. Şimdi bizim için 3 basamaklı bir sayımız var. Mesela burada yazalım A, B, C gibi. Bu iki rakamın farkı 6 olacak. En büyükle en küçük arası. Mesela A ile C'yi alalım. A eksi C'nin 6 olması gerekiyor. Yani buradaki en büyük rakama A diyeceğiz, en küçük rakama C diyeceğiz ve farkı 6. Şimdi neler olabilir bunu düşünelim. 9'a 3 verebiliriz. 9'dan 3 çıkarsa 6 yapar. 8'e 2 verebiliriz. Bu da 6 yapıyor. 7'ye 1 verebiliriz ve 6'ya da 0 verebiliriz. Şimdi bütün şablonları yazdık. Tamam güzel ama B hangi rakamları alır? Yani yoksa şuraya baktığımız zaman sanki 4 tane sayı varmış gibi görünüyor. Burada önemli olan B'yi yorumlamamız. Şimdi B'ye neler yazabiliriz? Hemen şuraya bir küme parantezi açalım. 9 ve 3 arasındaki sayıları yazabiliriz. Mesela B'ye ben 2 yazamam. Neden? O zaman aradaki fark en küçük rakam 2 olacağı için 9'dan 2 çıkar ve 7 cevabı gelir. Bundan dolayı ben 4'ü, 5'i, 6'yı, 7'yi ve 8'i verebiliyorum. Bakın 9'u neden veremem? Çünkü rakamlar birbirinden farklı diyor gençler. Yoksa 9'u kullanabilirdik ve yine 9'dan 3 çıkarsa 6 yapardı. Buradan gelen 4 tane, 5 tane sayımız var. Aynısını 8 ve 2 için kullanalım. Peki burada neler gelir? Dikkatli bakacak olursak 3, 4, 5, 6 ve 7 gelecektir. Zaten aradaki sayılar hep 5 tane olması gerekiyor. Yine de bu şekilde yazalım. Mesela 4'ü aldığımız zaman 8'den 4 çıkar ve 4 olur. Yine sorun yaratmaz çünkü aradaki farkın 6 olması gerekiyor. 7 ve 1 için de yine 5 tane gelecek ama biz o rakamları görelim. Bakın 2, 3, 4, 5 ve 6 oluyor. Ve son olarak da 6 ve 0 için kullanalım bunları. Mesela bu sefer de tersten yazalım. 5, 4, 3, 2 ve 1 olacaktır. Hepsinden 5'er tane geldi. Tamam diyoruz. Hepsini toplarsak ne yapar? 5, 10, 15, 20. Hani şıklarda? Yok.
Demek ki bir şey daha dikkat etmemiz gerekiyor. Peki bu rakamlar kendi arasında değişemez mi? Mesela bir örnek göstereyim. Şurada 9 ve 3 vardı. Burada da 2 vardı. 932 yazılabilir mesela. Ya da 923 yazılır. 9'lar bitti. Mesela 3 başa geçsin. 329 olabilir. Mesela 392 olabilir. 2 başa geçer. 293 olabilir. 239 olabilir. Yani 6 tane durum geliyor. Tabii normalde bu kadar yazacak mıydık? Mesela 7 basamaklı bir sayı olsa bunları yazmak çok vaktimizi alır. Bu konuyu biz permütasyonda saymanın temel ilkesinde göreceğiz. Aslında şöyle yapmamız gerekir. Benim buraya koyacağım 3 basamaklı bir sayı için 3 tane rakam var. Buraya 3 tane gelir yüzler basamağını. Bir tanesini kullandık, 2 tane kalır, bir tane kalır deyip 6'yı bulabiliriz. Ve yani burada tam 6 tane farklı durum olacaktır. 5 tane rakam var, 6 tane durum var. 5 tane rakam var, 6 tane durum var. Hepsi için geçerli mi? Hayır gençler. İşte buraya çok dikkat etmemiz lazım. Burada 0 diye bir rakamımız var ve 0 başa gelemez. Mesela buradan ben 5'i aldığım zaman 650 yazarım, 605 yazarım, 560 yazarım, 506 yazarım. Ama 0'ı başa alıp da 0,56 diye yazamam, basamak düşer. Çünkü 3 basamaklıdır diye özellikle bize belirtmiş. Bundan dolayı buradan 4 tane geliyor. Yani 5 çarpı 4 olması gerekir. Tabii yine permütasyonda bununla ilgili bir konuyla bunu halledebiliriz. Ama şimdilik böyle sayarak gösterelim. 5 kere 6 30 yapıyor. Bu da 30 yapacaktır. Yani 3 tane elimizde 30 var. Bir tane de 20 var. Ve bunları toplarsak 3 tane 30 90, bir tane 20 110 yapacaktır gençler. Doğru cevap da D şıkkıdır.
Hocam bitirdik mi?
Evet, bitirdik.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoya da sizleri bekliyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın gençler.